Mikrofonumuzu uzatalım.
Evet. DEM Parti heyetinin geçen hafta siyasi partilere yönelik olarak yaptığı ziyaretler kapsamında bu hafta itibariyle de kendileriyle randevulaşmıştık. Ben değerli Meclis Başkan Vekilimiz Pervin Hanım'a, değerli Mithat Hocama ve Özgür Bey'e çok teşekkür ediyorum. Tabii bu hafta itibariyle özellikle 5 Ağustos'ta toplantılarına başlayan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonumuza siyasi partiler bugüne kadar yapılan çalışmalara yönelik raporlarını sundu. En son biz de Meclis Başkanlığımıza dün arz etmiş olduk. Bu kapsamda da detaylı değerlendirmeler yaptık. Karşılıklı görüş alışverişinde bulunduk. Daha sonraki dönemlerde detaylı açıklamalar yaparız. Ben Sayın Başkanımıza, Mithat Hocamıza, Özgür Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Evet, biz de Adalet ve Kalkınma Partisi heyetine özellikle bizi ağırladıkları için çok teşekkür ediyoruz. Çok verimli bir görüşme olduğunu özellikle ifade etmek istiyorum. Bir yılı aşkın bir süredir devam eden süreçle alakalı gelinen aşamayı detaylı bir şekilde istişare ettik, konuştuk, tartıştık, önerilerimizi sunduk. Ve heyet üyeleri gerçekten bu konudaki görüşlerini çok samimi bir şekilde ifade ettiler. Biz şunun altını önemli çizmek istiyoruz. Barış hukuksuz olmaz. O yüzden hukuki bir zemine ihtiyaç olan bir döneme girdik. Yeni bir aşamaya girdik. Böyle ifade edebiliriz. Ve bu aşamada da gelinen süreçte yine istişarelerimiz devam edecek, görüşmelerimiz devam edecek ve sürekli bir araya gelip bu konuyu nihayete erdirme konusunda da hemfikir olduk diyebilirim. Ben de teşekkür ediyorum Sayın Heyete ve sizlere de teşekkür ediyoruz.
Efendim, Sayın
Evet, değerli
Arkadaşlar, soru cevap almıyoruz. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Biz de heyete çok teşekkür ediyoruz. AK Parti heyetine. Pek çok konuyu ayrıntılı olarak konuşma imkanı bulduğumuz bir görüşme oldu. Sürecin geldiği aşama ve bundan sonraki evreleri konusunda fikir alışverişinde bulunduk. Bu önümüzdeki dönem gerçekten hassas ve siyet ve özenle yürütülmesi gereken bir dönem. Hukuksal zemini birlikte oluşturmanın önemi çok açık. Burada siyasal mutabakatın ve toplumsal uzlaşmanın öneminin altını bir kez daha çizdik. Sizin huzurunuzda da hukuksal düzenlemeleri ve sürecin işleyişini siyasal mutabakatla ve en geniş toplumsal uzlaşıyla yürütmenin hayati bir önem taşıdığını dile getirelim. Ziyaretlerimiz devam edecek. Siyasi partilerle görüşmelerimizi sürdüreceğiz. Sonrasında Adalet Bakanı, Meclis Başkanı ile görüşmelerimiz olacak.
Sonrasında da Sayın Cumhurbaşkanı'yla bir görüşme planlıyoruz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Peki. Efendim.
Sayın Başkan.
Devam, devam.